Hatay Büyükşehir Belediyesi kırsal kalkınmaya öncülük etmek amacıyla kurumlarla ortak projeler düzenleyerek tarım ve hayvancılığa destek oluyor.
Hatay Valiliği, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Tarım İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği çiftçiyi destekleme projesi kapsamında zeytin hasat e, makinası, süt sağım makinası dağıtım projesi burada toplanmış bulunmaktayız. E, bu amaçla ilçemizde on tane çiftçimize zeytin hasat seti, beş çiftçimize de süt sağım makinası e, teslim edilecektir.
Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Valiliği ve Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile ortaklaşa yürüttüğü gübre, zeytin hasat seti ve süt sağım makinesi dağıtım projesi kapsamında on beş ilçede çiftçilere ekipman desteği sağladı.
Şu an için e, işçilerin de yüksek, e, yani yevmiyelerin yüksek olmasından dolayı bu zeytin hasat makineleri çok işimize yarayacağını düşünüyoruz. E, Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz, Mehmet Öntürk Başkanımıza, e, böyle bir projeyi bize sunduğu için. E, elimizden geldiğince e, ülkemize katkısı olacak şekilde bu makineyi kullanmaya çalışacağız.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladılar, bize yardımcı oldular. Bayanlarımız zaten böyle şeyleri bekliyorlar. Hepsine teşekkür ederiz. Biz de böyle kalkınıyoruz yani. Bir e, şeyle başladık, inekle. Ve bir de kolaylık oldu. Tek sağım zor oluyordu. Şimdi çift sağım daha güzel olacak. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Güzel, Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Bizler için, bizleri düşündüğü için teşekkürler. Daha sağlıklı, daha hijyenik, daha güzel. Eskiden elde sağılırdı, şimdi makineyle çift sağım çok güzel yani. Büyükşehir Belediyesi'ne bizleri düşündüğü için çok teşekkürler.